Arkadaşlar kolay gelsin. Hayırlı günler.
Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun.
İstiyor musunuz?
Yaman, şakam yok. Bugün burada gebereceksin. İster kıvranarak, ister kısa yoldan.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Yalova MHP Belediye Başkan Adayı, Belediye Başkan Adayı
Buranın sahibi arkanızda.
İçerideyiz onlar.
esnaf ziyaretlerine devam ediyor.
Buyurun.
Esnaf sahibi.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah dile getirir.
Teşekkür ediyorum.
Az önce şurada Mert denen bir arkadaşımız var.
Evet.
Çay getiren. Dedi ki işte bu budur falan dedi. Ben böyle yaşım 61. Ben Hasan Topçular dedim, hafif kalmasaydım, aktif olsaydım.
Maşallah.
Televizyonu kapatabilir miyiz?
Bayana dayandım ki. Var dedim geçmişte dedim. Adamın kirli çamaşırlar yok dedim. Bir için rahmetli Ecevit'tir dedim. Bir de dedim Alparslan Türkeş'tir dedim. Doğru mudur?
Evet.
Benim için fark etmez. Sen geber yeter.
Yine de dedim tercihimiz budur gibilerden dedim ama Hasan Topçular duymasın da. Aktif olsa çok daha iyi olur.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bakın, Hasan Topçular Başkanım 15 senedir bu yönetimlerin başında.
Aktif olsa daha iyi olur.
İnanın eğer Hasan Başkan olmamış olup da başka yönetimler bugün Yalova İl Başkanlığı yönetmiş olsaydı çok büyük sıkıntılar yaşayacaktık. Çünkü bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Onu demiyorum.
Asla, çünkü ben neden şöyle bir izah edeyim. Ben genel başkanım benim Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli'ni temsilen de burada benim başkanım Hasan Başkan'dır. Ne Hasan Başkan için bir laf söyletirim, ne de genel başkan için bir laf söyletirim.
Estağfurullah. Yok, o konuda demiyorum.
Yok yok. Şey değil. Tabii ki insanlar,
Şimdi biraz da örgütleşsek burada. Burada örgütleşmekte yarar var. Onun için diyorum. Hani burada ben yalnız şurası için diyorum.
Aynen. Şimdi insanlar hani birilerini sever, birilerini sevmez. Kimse kimseyi sevmekle mecbur şeyi değildir.
Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur.
Anladın mı? Herkesin bir yaklaşım tarzı vardır. Ama inanın ben size şunu söyleyeyim.
Bundan sonra daha dikkat edeceksiniz.
Hasan Başkanımla bir işçi olun, bir istişare yapın. Göreceksiniz ki en kral liderden, en kral idareciden burada daha düzgün bir insandır yani. Bugüne kadar en ufak bir şaibesi yoktur. Bugüne kadar en ufak bir hatası yoktur.
Yok, o konuda ben bir şey demiyorum.
O konu
Şimdi hayır,
Ben aktif olmanız.
sizin
Daha aktif.
aktif nasıl biliyor musunuz? Yani işte bu şimdi buradaki yapılaşmadan kaynaklanıyor. Çünkü Yalova çok kozmopolit bir yer. Yalova'nın 36 etnik grubu var. Yani kökeni var.
Tabii.
Buradan şimdi insanlar o kadar çirkinleşiyor ki. Bakın mesela ben geçen gün birisine şahit oldum. Diyor ki 30 Mart'ta oyumu MHP'ye verdim. Ama diyor 3 gün önce diyor oyumu diyor Vefa Salman'a CHP'ye vereceğim. Bunun sözünü verdim. Ama ben de ülkücüyüm diyor. Bakın ülkücünün bir tek çizgisi vardır. O da rahmetli Başbuğ'un dediği gibi Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Bir oy olsun benim olsun. Bir oy olsun biz ne insanlığımızdan ödün veririz, ne İslamiyet'imizden ödün veririz, ne de davamızdan.
Onun için bu olayları inşallah şimdi hani böyle burada seçim açma değil de seçimler bitsin, masaya yatırılır, istişareler yapılır.
Evet.
Her zaman bekleriz. Partimiz 24 saat açıktır.
İnşallah. İnşallah.
Tabii ki dilek ve temenninize de teşekkür ederim. Mutlaka yardımcı olacağınız konular da vardır bize.
Estağfurullah. Ben Hasan abi konusunda demedim ki Hasan abi ben daha aktivite olursa
İşte bu da birlikten
Ama
gene örgüt,
olur. Hep.
bir şey...
kusura bakmayın. Sorun Hasan Bey'e. Benim çocuğum bir dönem müdürü burada. O da 1997 yılında Sivas'ta Ülkücülerin grubuna karışmıştır.
Evet.
Bilerek göndermişim. Sınavlara gitti orada. Burada gördüğü rağbet, burada okuduğu geçmişteki yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin icraatlarını, yaptıklarını, yapacaklarını falan diye geldi. Dedim ki tamam, çok güzeldir. Ondan sonra bir takım bilgiler, edinimler kazandık. Hasan Topçular'a sorun. 13 yıldır ben burada oturuyorum. Hasan Topçular benim ismimi bilmez misin? Buyur. Ben bunu demek istedim. Başka bir şey demek istemedim. İnşallah daha da, daha da üstün başarılara sahip oluruz.
İnşallah. Çok
İnşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.
teşekkür ederim.
Maşallah.
Sağ olun. Hayırlı günler.
Ya yoksa ben Hasan abi hakkında hani şaibesiydi, şuydu. Asla böyle bir şey
Aynen, aynen.
Asla, asla, asla.
olur mu? Adamın özgeçmişi tertemiz biliyor.
Zaafsız bir insan, Allah'a şükürler olsun.
Kesinlikle yani.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
İnşallah başarılar dilerim efendim.
Kolay gelsin.
Sağlıcakla.
Sağ olun.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Evet, MHP'li adayla beraber gezmelerimiz, esnaf gezmelerimiz devam ediyor. Şu an bir markete daha girdik rastgele.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı Musa Taşkıtay.
Aha getirdim Adnan Başkanımı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Kaç oldu tahmini? Doğru değil mi? Doğru. Switch'ini de al abicim. İnşallah iyi günler gelir.
İnşallah. Tabii ki biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gerekli mücadelemizi yapıyoruz.
Bir şey ikram edeyim.
Tedbirlerimizi alıyoruz. Çok teşekkür ederim. Şimdi zamanımız da kısıtlı. Birkaç yere gideceğiz. Takdir Cenab-ı Allah'ın. Ama biz burada yanlış söylentiler var. Yanlış halkı bilgilendirmeler var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 1 Haziran'da yapılacak olan belediye seçimlerine girmeyeceğini ifade ediyorlar. Bu çok yanlış bir spekülasyon. Biz dimdik ayaktayız. Milliyetçiler, ülkücüler birlik ve beraberlik içerisindeyiz. Bu mesajı da verdik. Kesinlikle kesinlikle hiç kimse ittifak halinde değiliz. Bu seçimlerde biz de varız. Üç parti olarak hepimizin şansları eşittir. Sandıkta 1 Haziran'da kimin haklı kimin haksız olduğu ortaya çıkacaktır. Allah herkesin yolunu açık etsin.
İnşallah.
Bizim mücadelemiz kutlu bir davadır. Bunun sonuna kadar peşinde olacağız. Allah bize bu makamı, bu mevkiyi nasip ederse Milliyetçi Hareket Partisi olarak Yalova'da ilk defa böyle bir kurumun başında, böyle bir şerefli kurumun başında görev almaktan da son derece mutlu olacağız, bahtiyar olacağız. Halkımızdan her türlü desteği bekliyoruz.